MyCryptoRadio Haber.
Çin'de büyük bir kara para aklama çetesi çökertildi. Ülkenin Hengyang şehrinde gerçekleştirilen operasyonlarda 5,6 milyar dolarlık kara parayı kripto parayla akladığı iddia edilen suç örgütü 93 şüphelinin tutuklanmasıyla etkisiz hale getirildi. Yapılan soruşturmalarda söz konusu çetenin 2018'den beri Çin genelinde birçok şehirde yasa dışı fonları aklamak için önce kriptoya dönüştürdüğü ve ardından dolara çevirdiği tespit edildi. Polis ayrıca operasyonlar sırasında 42 milyon dolarlık paraya da el koyduğunu açıkladı. Kaliforniya Valisi Gavin Newsom, eyaletteki kripto para şirketlerine operasyonel lisanslar verilmesi için düzenleyici bir çerçeve oluşturmaya yönelik yasa tasarısını imzalamayı reddetti. Vali tasarıyı tüketicilerin güvenliğini ve ilgili maliyetleri göz önünde bulundurarak zaman içerisinde gelişecek bir tasarı oluşturulmasını önererek reddettiğini açıkladı. Tasarının mevcut haliyle bütçeden on milyonlarca dolar borç alması gerekeceğini belirten Gavin Newsom, böylesine önemli bir kaynağın bütçeye sonradan dahil olmasını uygun bulmadığını belirtti. Newsom, lisanslamaya yönelik düzenleyici çerçeveleri oluşturmak için bir yasama organı ile çalışmadan önce federal düzenlemelerin dijital finansal varlıklar üzerinde daha kesin hale gelmesini beklediğini vurguladı. Dünyanın en büyük kripto para borsası Binance, LUNC Spot ve marjin alım-satım işlemlerinden elde edilecek tüm işlem ücretlerinin LUNC yakım adresine gönderileceğini açıkladı. Zhihu açıklamasında, bu tüm kullanıcılara karşı adil olmamızı sağlayacak, alım-satım deneyimi ve likidite de aynı kalırken Binance topluluğun istediği gibi LUNC arzının azalmasına katkıda bulunabilecek dedi. Binance'ın açıklamasının ardındansa LUNC fiyatı dakikalar içerisinde %50 oranında artış gösterdi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu, İTİSEDAK Merkez Bankaları Forumu toplantısı açılış konuşmasında dijital para birimlerinin önemine vurgu yaptı. Ülkeler arası daha entegre bir finansal sistemin inşa edilmesinin kazan kazan prensibi doğrultusunda verimli sermaye dağılımına olanak sağlayacağını belirten Kavcıoğlu, ülkeler arası ticarette milli para birimlerinin kullanılmasının teşvik edilmesi ve Merkez Bankası dijital paralarının kullanım olanakları üzerinde çalışılması bu konuda dikkate alınması gereken iki önemli husustur dedi. Son olarak pasaportları Singapur tarafından iptal edilen Terra kurucusu Do Kwon ve 5 arkadaşı hakkında Interpol tarafından kırmızı bültenle arama başlatıldı. Do Kwon'un Singapur'da ikamet ettiğini düşünen Güney Koreli yetkililer, geçtiğimiz günlerde Singapur hükümetine Kwon'un pasaportunu iptal etmeleri konusunda talepte bulunmuştu. Pasaportlar Singapur tarafından iptal edildi fakat Kwon ve 5 arkadaşının ülkeden çoktan ayrıldıkları fark edildi. Gelişmelerin ardından Do Kwon kaçak olmadığını ve her türlü yetkiliyle görüşmeye hazır olduğunu ifade eden bir gönderi paylaşsa da tüm bunların zaman kazanmak için yapılan yanıltıcı hamlelerden ibaret olduğu anlaşıldı. Hacim bakımından dünyanın en büyük kripto para borsası Binance 4 yıl aradan sonra Japonya piyasasına dönmek için harekete geçti. Bloomberg konuya yakın kaynaklara dayandırdığı haberinde dev kripto para borsasının Japonya'da lisans başvurusu yaptığını bildirdi. Uzmanlar Binance'ın dünyanın en büyük 3. ekonomisine olan ilgisinin Japonya'nın kripto paralara yönelik kolaylaştırıcı yaklaşımını fırsata çevirme ve kullanıcı sayısını arttırma konusunda önemli bir potansiyel görmesinden kaynaklandığı üzerinde duruyor.
Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 18 lira 45 kuruştan alıcı bulurken euro ise 17 lira 85 kuruş seviyelerinde. Gram altın 975 lira, çeyrek altın 1605 lira, yarım altın 3215 lira ve tam altın 6403 lira. Gümüşün gramı 11 lira 18 kuruş, Brent petrol 86 dolar 11 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.